Şimdi sakin bir alandasın. Gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Rahatla. Zihnini yavaşlat, kalbini yumuşat. Şimdi hayalinde sonsuz bir ışık alanının içindesin. Bu alan bollukla dolu. Altın rengi bir enerji seni çevriliyor. Bu enerji evrensel bolluğun ta kendisi ve senin için burada. Şimdi şu cümleleri içinden ya da sesli olarak tekrar et. Bolluğa açığım. Para bana düzenli, kolay ve artarak gelir. Birikim yapmak kolay, harcamak bilinçli. Toplu ve büyük paralar hayatıma güvenle girer. Param bana hizmet eder. Ben güvendeyim. Şimdi hayal et. Banka hesabına büyük bir ödeme geldiğini gör. O duyguyu hisset. Şaşkınlık, mutluluk, huzur ve rahatlık. Bu para sana geliyor çünkü sen bu değeri taşıyorsun. Şimdi kendini evinde, konfor içinde, güvende hisset. Sevdiklerinle mutlu, özgür ve bolluk içinde olduğunu hisset. İşte bu senin yeni gerçekliğin. Ve şimdi şu cümleyle bitir. Bolluk bana akar. Para bana akar. Ben bu akışa güvenle teslimim. Derin bir nefes al ve gözlerini yavaşça aç. Bugün senin için yeni bir başlangıç.